Herkese merhaba. Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün Ömer ve Berkay'la beraberiz.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün Süper Lig'in 13. haftasında deplasmanda oynayacağımız Gaziantep Futbol Kulübü maçını değerlendireceğiz. Geçen haftaki hiç beklenmedik ve çok kötü oyun sergilenen Malatyaspor maçından sonra Fenerbahçe için önemli bir dönemeç olacağını ben düşünüyorum. Onun için sizlerin yorumunu da merak ediyorum. Berkay, senle başlayalım. Biraz Gaziantep Futbol Kulübü'nü hem tanımış oluruz. Çünkü şu ana kadar gayet iyi performans gösterdiği görünüyor. Hem de biraz Fenerbahçe'nin geçen gün oynadığı kupa maçını da biraz değerlendirerek bu hafta sonraki maç için bir değerlendirme yapar mısın?
Tabii. Gazişehir sezona iyi başladı. Ligimizde 3-5-2 oynayan tek takım. Yani bazı atak formasyonlarında veya defans formasyonlarında mutlaka beşli defansa, üçlü defansa dönülüyordur ama oyun boyunca üçlü defansı tercih eden sadece tek takım, ligimizin tek takımı Gaziantep. Gaziantep Futbol Kulübü. Biz de bunu ara ara denemeye çalıştık. En sonunda kupa maçında bunu denedik. Altay kırmızı kart görene kadar üçlü defans ile oynadık. Yani Fenerbahçe'de işte Caner ve Gökhan olduğu sürece hep bu zaten arzulanan bir şeydi. Üçlü defans şeklinde bir oyun sistemi, 3-5-2 adlandırılan oyun sistemi hep zaten şey yapılıyordu, arzu ediliyordu. Bu sene de hazırlık maçlarına genelde denenmeye çalışıldı. Ve aslında zaten biz oyun içerisinde de hücuma çıkarken üçlü defanslara dönüyorduk. Ama Gazişehir bunu, Gaziantep, çok özür dilerim. Gaziantep bunu sürekli yapıyor. Ellerinde şu an tek eksik Morais var. Sol bekleri Morais var. Onun dışında bence iyi bir kadroları var. Özellikle Mirallas çok eleştirildi. Bu adam niye geldi? O hiç oynamamış adamı niye getirdiler diye ben çok eleştiri duydum ama yanlış. Ve Gaziantep'in şöyle bir istatistiki verisi de var elimde. Son 12 iç saha maçında yenilmedi. Yani iki tane güçlü şey karşılaşıyor, istatistik karşılaşıyor. Bir, Fenerbahçe deplasmanda kazanıyor. Son 4 dış maçımızı da kazanmışız. Gaziantep'te 12 maçında yenilmedi. Böyle yani kıyasladığımızda önemli bir istatistik de var elimizde. Buradan Gaziantep mi istatistiğini sürdürür yoksa Fenerbahçe mi istatistiğini sürdürür diye baktığımızda normalde yayınlarda olumlu skorlar tahminleri yaparız ederiz ama ben Gaziantep'in serisini sürdüreceğini düşünüyorum. Özellikle yani Malatya bizim için büyük bir şok oldu.
Ondan sonra üstüne kupa maçında da yani tamam 10 kişi kalabiliriz. Ama 10 kişi kaldığımız anda zaten bir oyun mantığımız yok, oyun sistemimiz yok. 10 kişi kalınca sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Yani topu atıyoruz, rakibe veriyoruz topu. Bunu yapıyor yani oyun mantığı buysa topu rakibe veriyoruz. Ondan sonra rakipten top toplamaya çalışıyoruz. Böylesine yani yanlış bir taktik var. Yani genç kaleci Oytun var. Yani ondan sonra Altay'la aynı yaşta ama genç işte yani. Yani onun bir hata yapması durumunda kupadan elenebilirdik. Yani Trabzon gitti elendi. Biz de elenebilirdik. O yüzden de yani oldu da bir 10 kişi kalırsak yine ben ne yapacağımızı hiç bilmiyorum. Yani yine bir hezimet yaşayacağız herhalde Malatya'daki gibi. Eksiklerimizi de ben şey yapıp bahsedip kimler yok bizde. Onları da söyleyeyim. Lafı size bırakayım. Perotti yok, Samatta yok, Lemos yok, Valencia yok, Sosa yok. İşte Tolga yok da neyse. Altay yok. Ondan sonra üstüne taktik yok. Üstüne hoca yok.
Hoca yok.
Yok da yok yani. O zaman 3 puan da yok.
Ruh da yok.
Ruh da yok. Mücadele de yok. Yok da yok yani.
Abi, Tolga Ömer'in kalbinde olabilir. Ben ondan emin değilim. Bir de ben
Abi şöyle, bende yanlış bir algı var. Bana yamamaya çalışıyorsunuz Tolga'yı. Fakat benim sevdiğim falan yok.
Yamamıyoruz. Sen diyorsun yani Ömer.
Sevdiğim falan yok. Ben sadece şunu söylüyorum. Gustavo olmadığında formasyonu bozmadan ikinci bir altı numaran var. Oynatmak istersen böyle bir seçenek var. İlla bu kadar çelimsiz olan Mert Hakan'ı, bu kadar ruhsuz olan Sosa'yı oynatmak zorunda değilsin diyorum.
Evet. Evet.
Ömer sana ciddi bir şekilde aslında geçirecektim de Tolga konusu olunca sana bir böyle laf gönderme yapmadan dayanamadım. Ha, sesim geldi mi? Bir an sanki koptum gibi oldu da. Öyle mi?
İyi.
Koptum mu? Tamam, bir daha sorayım. Tamam, bir daha sorayım. Ha, tamam. Bazen olabiliyor böyle şeyler Zoom'da. Şimdi şu ana kadar Gaziantep büyük takımlarla da oynadı. İşte ilk hafta Galatasaray'a yenilmişliği var ama Beşiktaş ve Başakşehir maçlarında galibiyetle ayrıldı. Hatta Başakşehir maçı da geçen haftaydı zaten.
Evet.
Onun için yani büyük takımlara karşı da iyi performans olduğunu söyleyebiliriz. Üstüne teknik direktörü zaten Sumudica zaten büyük takımları da iyi bilen bir hoca olarak artık herhalde söyleyebiliriz. Yani Türkiye tarihinde de ileride hatırlanacak bir hoca olarak hem hocalığıyla hem de maç içi maç dışı hareketleriyle. Senden biraz maç yorum alabilir miyiz?
Evet, bu hafta içinde yaptığı açıklamada galiba işte Türkiye bana muhtaç, ben Türkiye'ye muhtacım. İşte ben ilk 5 takımda olsam kesin şampiyon yaparım falan. Kendine büyük takımlara yamamaya çalışma durumu da var kendisinin. O yüzden büyük maçlar onun için ekstra kritik diye düşünüyorum. Renkli bir karakter zaten ve iyi bir taktisyen olduğunu düşünüyorum ben. Yani farklı şeyler yapıyor.
Kesinlikle.
Mainstream şeylerden biraz çıkmış durumda. Hem yönetiş tarzı hem üslubu hem de taktikleri icabıyla farklı bir hoca olduğunu düşünüyorum ve renk getirdiğini düşünüyorum lige.
Dediğim gibi Gazişehir bence o Galatasaray maçının da ilk yarısında çok büyük hatalar yaparak başladı. Öyle olmasa o maçta da puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben. Daha doğrusu 3 puanı vermeyeceğini düşünüyorum. Beraberlik bir seçenek olabilirdi bence Aslantepe'de de. Büyük takımlara karşı da iyi performans gösterdiler. İyi sonuçlar aldılar. Fakat yani derbi Fener'i gitti, iç saha Fener'i gitti. Artık deplasman Fener'i var. Ben burada bir sıkıntı yaşamayacağımızı yani umuyorum sadece. Mantığım değil, tamamen duygularımla şu ana kadarki istatistiğimizi sürdüreceğimizi düşünüyorum. Çünkü deplasmanda farklı bir oyun oynuyoruz. Hangi taktik bunu açıklayamayacağım. <laughs> Fakat farklı bir oyun var. O yüzden farklı bir sonuç gelebilir diye umuyorum.
Ya biraz geçen hafta da şeyi gördük aslında. Yani 4 tane forvetle çıkan Malatyaspor önde öyle bir baskı kuruyor ki 2-10 numarayla oynamana rağmen sen topu döndürmüyorsun. Topu ayağında tutmuyorsun. Ve Gustavo'ya da topu atamıyorsun. Çünkü zaten hemen ona baskı geliyor. Yani 4 kişi baskı yaptığında orta sahada Beşiktaş maçında da biz bunu gördük. Yani ve takımın bunu çözmek için Erol Bulut'un işte ben daha önce görmemiştim. Öyle bir videosunu da karşılaştım bu hafta Twitter'da. Ya ben neden sahamda 500 tane pas yapayım ki? Benim amacım zaten 3. bölgede bu topu oynamak. Yani orada pas yapmanın bana bir faydası yok. Onun için ben topu ileri atarım, orada oynarım dediği bir şey var. Ama sanki yani bunu Fenerbahçe'de hiç yapamıyor. Ben Barcelona değilim ki o kadar pas yapayım gibi bir açıklaması vardı.
Sanki sadece ben niye Sadece pas yapayım ki der gibi yani. Sadece topu ileri atayımdan sonrası yok gibi.
Ben kesildim diye mi oldu?
Yok. Ben Erol Bulut'un oyun mantalitesi hakkında söylüyorum. Yani pas yapmış.
<laughs> Pardon.
Seninle de yayından önce konuştuk. İlk 20 dakikada yanılmıyorsam sadece 2 pas yapabilmiş rakip yarı sahada Malatyaspor maçında Fenerbahçe. Oyun düzeni, ne oynamak istediği, ne yapmak istediği çok açık artık Fenerbahçe'nin. En azından rakip teknik direktör açısından. Sergen Yalçın bunu çok iyi yorumlamış. İsmail Kartal çok iyi yorumlamış. Hamza Hamzaoğlu çok iyi yorumlamış. Ve burada Sumudica'nın da bunu uygulamaması bizim için sürpriz olur. O yüzden Erol Bulut farklı bir taktikle, farklı bir dizilimle, farklı bir kadroyla çıkmak zorunda. Şaşırtmak zorunda. Çünkü artık Fenerbahçe ben buyum, rakibim ne olursa olsun ben bunu oynayacağım diyebilecek durumda değil. Çünkü artık rakip...
Çok iyi bir noktaya değindim ben de. Tam onu soracaktım. 3-5-2 oynadığı için yine orta sahanın ortasında kalabalık takım ve biz yine az da kanattan yoksun çıkacağız. Yani iki kanadımızda da muhtemelen bir 10 numara Ferdi ile Pelkas'ı görme ihtimalimiz çok yüksek yine değişeceğini ben sanmıyorum. Yani sizce oradaki o baskıyı Fenerbahçe nasıl aşabilir? Biraz böyle Ersun Yanal zamanında topalı defansın ortasına aldırdık da üçlü defansa dönerdi. Sanki böyle 3-5-2'ye döner tarzı olurdu ki o pas yapılabilsin. Çünkü Gustavo şu an top alamadığı için önde bir baskı durumunda tamamen işlevsiz kalıyor hücumda. Sizce nasıl bir farklı dizilim görürüz? Yani bunu görebilir miyiz ya da neyi görmeliyiz sizce?
Ya
Görebilir miyiz emin değilim de.
Ömer'in dediğine göre bir sürpriz bekliyor Ömer. Değil mi? Yani
Ben o ismi anmadan önce sen anmanı bekliyorum Berkay. Sen söyle.
Yo, sen söyle. Ben Erol Bulut'un çok sürpriz yapacağını düşünmüyorum açıkçası. Yani alışagelmiş kadromuzla çıkacağız. Sadece de Harun mu Oytun mu son dakika o belli olur. Büyük ihtimal Oytun çıkar zaten. Ama ben bir sürpriz yapacağını düşünmüyorum Erol Bulut'un. Senin sürprizden kastın ne?
Ben Sosa <laughs> bahsetsene biraz.
Bahsetsene biraz.
Ben Sosa'nın oynayacağını, Sosa zaten anladığım kadarıyla sakat ve yetişmeyecek gibi gözüküyor. Yine önemsiz bir maçta önemli bir oyuncumuzu kaybettik.
Evet.
Bundan sonra da burada gidip de Mert Hakan'ı koymak mı, Tolga'yı koymak mı? Tamam abi, adamın çok kötü imajı var.
Tolga sakat.
Tolga şey yapamayacak mı? Ben bu hafta oynayabilir diye biliyorum ama.
Yok yok, oynamaz.
Tüh.
Sakat.
Tüh.
Yok, harbi sakat. İşin şakası bir yana.
Oynamaz. Berkay öyle bir oynamaz dedi ki sanki böyle wishful thinking gibi böyle sanki oynamaz ya. <laughs> Oynamaz oynamaz gibi oldu.
Sanki bir tesis var aralarında.
Oynamaz değil mi? Yok yok, sakat ya. Harbi, yok yok, harbi sakat. Cidden sakat.
Ya şöyle o zaman Tolga'nın da olmadığı durumda zaten büyük bir sıkıntı var. Çünkü Pelkas'ın kupa maçında iyi bir performans göstermediği açık geçen maçlara oranla. Ozan bu yükü daha ne kadar kaldırabilir? Gustavo bile eleştirilir noktaya gelmiş. Ve Mert Hakan gerçekten yokları oynuyor. Hem fiziksel olarak hem de ruh olarak. Yani ruh olarak işte adamın arkasından bağırdı da hakeme itiraz etti de bunları geçeceksin yani. Bu 70 IQ'lu Fener taraftarıyım.
Bir maçı bitir.
Bu yok değil abi. Bu olmaz yani. Sahada bize bir sonuç göstermen lazım. Bir araya bir pas atman lazım. Bir dribbling yapman lazım. Her omuz vuruşunda düşmemen lazım. Bunu sen Fenerbahçe'ye gelmişsin. 4 aydır 5 aydır buradasın. Yani yeter artık kardeşim ya. Bir kıymetini bil yani.
Biraz da oyuncular
Erol Bulut eğer sürpriz yaparsa, şu açıdan sürpriz yapar. Eğer Volkan'ı lisans çıkartıp Volkan'ı kaleye koyarsak işte bak o sürpriz olur.
Petr Cech gibi diyorsun.
Evet, yani o kaleye geçerse, Volkan'ın kaleye geçme durumu olursa o zaman sürpriz olur ama onun dışında ben bir sürpriz çok düşünmüyorum açıkçası ya. Yani
abi kalede sanki kalede bir şekilde idare edilir de orta sahaya Emre takviyesi olursa daha çok fayda edebilir gibi geliyor bana.
o da olur, o da olur.
Abi ben Emre değil, yine fizik gücü Mehmet Aurelio'yu koymayı tercih ederim.
Yani şakası
Biraz daha sert olsun.
abi şakası bir yana ben size oyuncular haricinde şeyi de sormak istiyorum. Bu hafta Emre Belözoğlu işte FBTV'de bir programa çıktı. Erol Bulut'a işte evet, Erol Bulut'a güvenimiz sonsuz.
Gündem özele çıktı.
İşte Fenerbahçe şu an kötü bir durumda değil. Hala çok fazla puan var. Şu kadar puan alan şampiyon olacak vesaire. Böyle takıma güven, yani daha doğrusu güven telkin etti biraz kamuoyuna.
Siz bu maçın Erol Bulut için, Erol Bulut'un geleceği için kritik olacağını düşünüyor musunuz? Yoksa yani biraz daha böyle denerler mi? Sizce nasıl bir maç olacak bu? Burada bir mağlubiyet Erol Bulut'un ipini çektim artık. Çünkü Fenerbahçe'de büyük bir memnuniyetsizlik var gibi görünüyor. Özellikle taraftar tarafında.
Ben lafa girmek istiyorum Berkay'cığım müsaadenle. Şöyle zaten Emre Belözoğlu'nun sözleri aslında bir makineden çıkmış gibi yani bu ne diyeceği belli. Yok hocamıza güvenmiyoruz, kötü giderse kovarız mı diyecek. Yani kesinlikle zaten söylemesi gerekenleri söyledi. Fakat ben şöyle olduğunu düşünüyorum. Bir 4 farklı mağlubiyet gelmezse burada kovulmaz diye düşünüyorum Erol Bulut. Yani Erol Bulut'un sistemini anladığım kadarıyla Ali Koç güveniyor. Fakat olumsuz gitmesi ihtimalinde de elinde çok da bir alternatif yok bence. Yani insan
Güveniyor mu? Güvenmek zorunda mı acaba?
güvenmek zorunda aslında biraz. İnsanlar işte yok Pochettino boşta, yok Sarri boşta, yok Favre boşa çıktı. Aa, Pochettino da yatıyordu kapıda, beni al diyordu içeri. Yani Pochettino
Yılmaz Vural da boşta.
kaç
Abi bir tane
Evet abi buyur.
abi boşta olan bir adam var. Boşta olan bir adam var. İsmini zikretmeyeyim ama sen biliyorsun Ömer.
1907 liraya imza atar abi. Ama onun da neyse diyorum. Neyse diyorum. Abi yani Pochettino kaç para alıyor Tottenham'da? Sarri kaç para alıyor Juventus'ta? Yani bunlar kolay gelecek adamlar mı? Yani Sarri gelip de abi bu ne Tisserand, Lemos, Serdar bu ne demeyecek yani. Bunların elindeki kadrolar, şeyler çok farklıydı yani. Çok farklı kalibrede oyun adamlar. Biz şu an onlar A kalite takım yönetiyorlarsa biz maalesef C takım, C sınıf bir takımız. Yani Sarri ile sen konuşmaya başladığında abi sen en son kaçıncı bitirdin? En son ne zaman şampiyon oldun? Ne zaman Şampiyonlar Ligi'ne gittin? Ne zaman UEFA'da başarı kazandın? Yani adam UEFA'da başarı kazanacak bir takım bile aslında istemiyorken sen bunu yapamazsın yani. O yüzden maalesef taraftar biraz takımı şu anki olduğu durumdan daha yüksekte görüyor. Hem finansal durumunu hem de itibari durumunu. O yüzden kendimizi böyle bir sarsmalıyız ve demeliyiz ki biz maalesef şu an o konumda değiliz. O yüzden Ünal Karaman mı? <laughs> Yılmaz Vural mı? Bunu konuşuruz yani. Gitmesi durumunda çok da farklı şeyler konuşmayız. O yüzden Erol Bulut en azından devre arasına kadar en iyi seçenek gibi gözüküyor.
Anladım, anladım. Teşekkürler. Ya aslında bence çok iyi bir yere de parmak basmış oldun. Yani biraz gerçekleri kabullenmenin zamanı geldi ve çoktan geçti bile yani. Çok geç kalmış bir kabullenme olur diye düşünüyorum. Çoktan o geride kalmıştı. Kabullenilmesi yapılması gerekiyordu. Aslında ben hiç bunlar isimleri konuşulduğunu da duymamıştım. Sadece Daum'un geçen bir paylaşımından sonra Daum falan muhabbeti duymuştum. O kadardı. Ama <laughs> onun dışında hiç Pochettino, Sarri falan duymamıştım. Zaten pek öyle bir şey de olabileceğini sanmıyorum.
Ya ben Sarri'nin şeyi gördüm.
Yani bu kelimeyi kullanmakta yine sıkıntı oluyor mu? Bir şey içerken gördüm. Sigara içiyorkenki fotoğrafını gördüm ama hani şey sandım. Hani dertliyiz falan sandım da Sarri konuşuldu mu harbi? Ben sadece o fotoğrafı şey gördüm. Hani sigara, dert, Fenerbahçe.
Biraz daha aşağılarda yani daha dipleri görüyor. O yüzden ben bayağı gördüm ya. Davum'u falan da gördüm de Davum herhalde olmaz yani. Davum ciddi diye düşündüm yani.
Devamı gördüm zaten.
Makara diye düşündüm olsun.
Evet ya bunun muhtemelen makara. Belki şey olur ama yine bir teknik direktör değişimi gündemi olursa ki Fenerbahçe'de son yıllarda özellikle sezon bitmeden bunu çok çok görüyoruz. Ama onu o zaman konuşuruz eğer öyle bir durum olursa. Şimdi skor tahmini alalım. Uzattık aslında ama biraz goy goy de yaptık. İyi de oldu. Belki biraz böyle goy goy yapmaya, biraz eğlenmeye bir ihtiyacı vardı Fenerbahçe taraftarının diye de düşünüyorum. Sizin skor tahminlerinizi alabilir miyim?
Skor tahmininden önce bir şey diyeceğim. TRT Sporluk yapmayacağım. Ömerciğim, TRT Sporluk yapmayacağım. Geçen maç önünde öyle yaptım diye laf işittim de. Ben geçen maç sonunda Mustafa sen yine yoktun. Şunu söyledim. Artık olumlu tahminler yapmayalım. Bir. İki, Mustafa ne tahmin yapıyorsa biz o tahmini yapamayalım. Çünkü bu tahminleri sadece Mustafa tutturuyor. Bari Mustafa'nın kısmetini bozmayalım. Ömerciğim bir tane tutturdun.
İki tane.
Tam iki tane tutturdun.
Yok abi şöyle şu an çok güzel, çok iyi bir yere değindi.
Mustafa'ya bir
Bir tane izleyici aslında yorumlara şey yapmıştı.
yine iyi parmak bastım.
Evet, iyi bir yere parmak bastı şöyle. Yani iyi bir şey yapmış. Bir yorumda vardı puan durumu ile ilgili. Şu an puan durumu şu. 10 kez tahmin yaptık. Ben 3 kez, Ömer 2 kez tutturdu. Berkay ve Can daha tutturamadı.
Yani sen hasetinden tamamen Berkay ya.
Durum bu.
Ben şimdi tutturacağım.
Yani
İyi, rüzgarı arkama alacağım. Neyse çok uzatmıyorum. Ben tahmin
eğer sayılırsa biz tersten tutturmuş olduk. Geçen hafta 3-0'lık maçı tersten tutturduk. Bir yarım puanı hak ettik dersen.
yani
Neyse tahminlerinizi alalım ya artık. Evet Berkay senle başlayalım. Tahminini.
Tabii abi. 3-1 Gaziantep.
ben 1-2 Fener diyorum. Teknik direktör adayım da Mesut Özil.
<laughs> Abi ben de her ne kadar geçen maçtan sonra çok umutsuz bir hale gelsem de ben de 1-2 Fener demek istiyorum. Çünkü benim içimden çok geçiyordu. Ömer seninle aynı şey demek istemiyorum ama yani o 1-2 çok içimden geçiyordu. Fener'in her türlü gol yiyeceğini garanti gördüğüm için 2 atar, 3 de atamayacağını düşünüyordum.
Mustafa diyor ki şu an ben Ömer'le her seferinde aynı şeyi söylersem zaten bir tane öndeyim. Tıkladım.
<laughs>
Yapamaz, çıkartamaz diyor. Ama biz bunu kırarız. Bir yerde kıracağız yani.
Abi game theory dersi alanlar bunu bilir. Game theory dersi alanlar bu taktiği bilir. Yapılır yani bu.
Evet, bu arada ben yayının sonunda Berkay adına bir özür dilemek ve açıklama yapmak istiyorum.
Aynen.
Her ne kadar Berkay bununla alakalı bahsetmese de. Berkay geçen yayında Malatyaspor'un düşmesiyle alakalı temennilerinden bahsederken Bir izleyicimiz yorum yapmış ve Berkay'ın galiba şöyle cümlesini biraz yanlış anlamış. Berkay şundan bahsetmiyordu. Yani Malatyaspor sadece bize karşı böyle oynuyor. İşte gitsin düşsün. Yani Malatyaspor zaten o yorum yazan arkadaş şunu söylüyor. Biz Beşiktaş'ı yendik, Trabzon'u yendik, Fenerbahçe'yi yendik. Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon'u yendikten sonra hala 12.'yseniz o zaman büyüklere karşı ekstra bir performans gösteriyorsunuz demektir. Ki bu da çok zaten olması gereken bir durum. Çünkü oyuncular kendilerini gösteriyorlar ki aslında bir ticari mal olarak kendilerini görüyorlar belki de ve bir transfer yapmaya çalışıyorlar. Belki de büyük takımlara karşı kazandıkça izleyici kitlesi daha fazla para harcamaya açılıyor. Ve bundan dolayı aslında çok daha mantıklı, çok daha fazla izlenen maçların, çok daha kritik maçların kazanılması, onlara daha fazla performans gösterilmesi. Bizim temennimiz, daha doğrusu Berkay'ın temennisinin böyle olmasının sebebi de şuydu. Malatyaspor maçı yendikten sonra aslında aramızda büyük bir rekabet olmamasına rağmen büyük bir kutlama yapması, işte göz kırpmalar, hatırla falan.
Aynen.
Yani bunu yapmamıza aramızda gerek yok. Bunu yaptıktan sonra takımlar birbirine kinleniyorlar. Kinlendikten sonra da böyle temenniler karşılıklı oluyor. Umarım Malatyaspor taraftarları bizi yanlış anlamaz. Sadece Berkay Malatyaspor'un düşmesini <laughs> istiyor.
<laughs> <laughs> Ben o cümleme girerken de Malatyalılardan özür diledim. Cümlemi kapatırken de Malatyalılardan özür diledim. Özür dilemiş olmam bir şeyin doğru olduğunu göstermese de ben orada neden böyle bir şey dediğimi de anlattım. Bu yorumu burada yapıyor olmamın sebebi de benim anlattıklarımın doğru dinlenmemiş olmasından kaynaklı. Orada yazılan yorumla benim bahsettiklerim sadece Malatyaspor'un küme düşüşü. Başka hiç ortak bir şey yok.
Bu arada ben yine de yorumu atan arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Fikirlerini paylaştığı için, bu kadar emek verdiği için ve bizi dinlediği her zaman yorumlarını bekliyoruz.
Elbette.
Belki de Malatya hashtagimizden dolayı geldi. Bir sonraki Malatya maçında tekrardan hashtag'le buluşmak üzere diyorum o arkadaş.
Bir dahaki
Evet, çok güzel bir yerden.
maçımız herhalde Ziraat Kupası'nda olur. TFF'de oynayacakları için. Birinci Lig'de oynayacakları için.
Yani.
Ligde oynayacaklar.
Abi ligin ikinci yarısı.
Var ya.
Ligin ikinci yarısı.
Yok, ben direkt şey yaptım hani.
O zamana kadar düşer.
Bağdaştım. <laughs> Tabii acil bir düşüş, acil bir düşüş.
Ha. Evet, çok olabilir. Evet, Ömer, sen yine iyi bir noktaya parmak bastın. Bizim bu yayın maçla ilgili, Fenerbahçe ile ilgili bütün yorumlarınızı bekliyoruz.
Bir
Aşağıya yorumlara.
de çok uzatmak istemiyorum. Son bir şey. Zinkernagel'in adı gündemde. Zinckernagel videosunda biz çekmiştik. Şuradan hemen izleyebilirsiniz.
Şuradan.
Şuralara koyarız artık.
Şuradan şöyle izleyebilirsiniz.
Ya oradan ya diğer yerden bir köşeden koyarız artık.
O zaman görüşmek üzere diyelim. Yakın markajda kalın.
Görüşmek
Görüşürüz. Yakın markajda kalın.